Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı körili tavuk hazırlayacağız. Arkadaşlar, köri baharatı mutfakta inanılmaz güzel koku yapıyor. Yemeklerdeki lezzeti ise harika. Yemeğin rengini de biraz sarı yapıyor. O renk benim çok hoşuma gidiyor. O zaman kremalı körili tavuk yapımına geçelim. Uygun bir tavayı ocağa aldım. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ döküp kızdırdım. bir kilogram tavuğu yağın üzerine dökelim. İsteğe bağlı kemikli veya göğüs eti tercih edebilirsiniz. Eti kızgın ateşte mühürleyelim. Durmadan karıştırmaya özen gösterelim. Etimiz mühürlendiği zaman hafiften rengi dönmeye başlar. Bu aşamada tavuk etimiz mühürleniyor. Aynı şekilde sık aralıklarla karıştırmaya devam ediyorum. Tavuk eti suyunu salacak. Gördüğünüz gibi suyunu salıyor. Suyunu çekene kadar tavuk etini güzelce kavuralım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar da karabiber serpelim. Güzelce karıştıralım. Etimiz bu aşamada et, et suyunu çekiyor. Bir tatlı kaşığı kadar da en önemli baharatımız olan köriyi serpip güzelce karıştıralım. Arkadaşlar, eğer bu yemeği bol kremalı seviyorsanız krema miktarını arttırabilirsiniz. Ve eğer hazır kremanız yoksa bir su bardağı süte bir tatlı kaşığı kadar nişasta ekleyip çözüldükten sonra tavuk etinin üzerine ilave ederek de bu yemeği hazırlayabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz, ben hazır krema tercih ettim. beş dakika kaynatıp karıştıralım.
Az önce de belirttiğim gibi tavuk etinin üzerine bir paket hazır yemek kreması ekliyorum. Evde hazır kreması olmayanlar için alternatif önerdim zaten az önce. Güzelce karıştırıyorum. Tavamın kapağını kapatıp pişmesini bekliyorum. Körili kremalı tavuk yemeğimiz pişti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve tel şehriyeli pirinç pilavının yapımına geçeceğim. Uygun bir tencereye üç yemek kaşığı sıvı yağ döktüm. Üzerine bir kase tel şehriye ekleyelim. Şehriyeler altın sarısı rengini alıp kavrulana dek bekleyelim. Arkadaşlar, pilavımız tane tane tam ölçüsünde ve çok lezzetli oldu. Sizler de bu adımları izleyerek lezzetli pilav yapabilirsiniz. Şehriyeler gördüğünüz gibi kızarıyor. Rengini de değiştirdi fark ettiyseniz. Arkadaşlar, videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki paylaşacağım tarif o olsun. Bir de arkadaşlar bir püf nokta paylaşmak istiyorum sizlerle. Tel şehriyelerin kavrulma aşamasında ne kadar güzel renk almasını sağlarsanız pilavın içinde de şehriyelerin rengi o kadar güzel görünecektir. Bu da çok güzel bir görüntü elde etmenize neden olacaktır. O yüzden güzelce kavurmaya özen gösterin. Şehriyeler kızardıktan sonra üzerine iki kase kadar baldo pirinç ekleyelim. Bir yemek kaşığı tuz serpelim. üç kase de su döktük. Tencerenin kapağını kapatalım. Pilavın kısık ateşte pişmesini bekleyelim. Pilav pişerken kapağını sürekli açıp kapatmamaya özen gösterelim. Pilav suyunu çekip pişti. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tane tane. Üzerine erittiğim bir yemek kaşığı tereyağını gezdirdim.
Pişen tel şehriyeli pilavımı bir kaseye doldurup servis tabağına ters çevireceğim. Körili kremalı tavuğun yanına tel şehriyeli pilav çok yakıştı. Pilavımı körili tavuk ile servis edebilirsiniz. Benim de tercih ettiğim gibi. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize